Arkadaşlar ben ama bugün sizlerle beraber Roblox Evade oynuyoruz ama Eymenle Part 2. Eymen ne düşünüyorsun? Eymen sen
Efendim?
ne düşünüyorsun?
Bir şey düşünmüyorum. Ama birazcık kötü olacak bence.
Neyse bu şeyde ışınlanana ne kadar siz de abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Yükleniyor. Ben keseceğim. Evet arkadaşlar geldim.
Resmen kulaklığı boğazıma kadar tutmuşum kanka.
Hayır, hayır, hayır. Başladım mı olmaz bu. Lan daha yeni başladım ben. Ben daha yeni başladım. Direkt kapandı, çıkamadım.
Kanka ben bunda bu arada sıfır ölüyorum ha. Burası çok kolay.
Oğlum bak başladığım gibi etrafımdakiler kapalı, lav yükseliyordu.
Az kalsın ölecektim. Derken
Bir dakika Eymen'i izleyeyim ha. Koş Eymen koş koş.
koş.
O orada Yippe var. Oraya gitme, oraya gitme. Orada Yippe var. Oraya gitme, orada Yippe var. Yupi diye bağırıyor Yippe.
Kanka beni mi izliyorsun sen?
Evet. Bak karşından geçti. Hop. Aa ölmedin lan. Yippe seni kovalıyor. R'ye basarak arkana bakabilirsin. R'ye ne kadar basılı tutarsan. Ama bu zıplarken geçerli değil. Sadece normal koşarken. Öyle dururken de. O kapı kapanırsa bu arada. Aga be adam şey. Yeniden doğma 15 Robux ama almayacağım. Hadi Eymen yaparsın Eymen.
Yapacağım. Senin hatırına yapacağım be.
Arkadaşlar bir dakika oyun kasıyor, ben düzeltip geliyorum.
Senin hatırına yapacağım kanka.
Evet arkadaşlar geldim. Eymen öldü. Şimdi. Hi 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 ha. Hi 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 ha.
Kaybettim ya.
Sü. Lan. Oğlum kız seni alıyor alıyor kurtarıyor. Alıyor alıyor ediyor biçiyor gidiyor.
Oğlum kız zaten mal ya. Kanka beni bu erkek kurtarıyor.
Ama <laughs> hiçbir şey değişmedi.
Bir daha düştüm.
Hiçbir şey fark etmedi. Bak kız seni aldı, bıraktı, göremedi, diğerlerine gitti.
Ben öldüm.
Aa öldüm, öldün mü lan sen, ölmüş.
Aramızda. Nathaniel B. Dandan Chan. Rosa, Rosany Take. Mia, Hina aramızda. Ve bitti. Aa, Amogus Sas geçemedi.
Evet.
On bir de eğer yaratıklar lavların arasında kalırsa ne olur? Neyse şu jardı alacağım. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar Discord'dan Eymen'den susturdum. Çünkü ona troll yapacağım.
Bir dakika kamerayı düzeltiyorum.
Karakter şu anda kendisi şey. Allah. Bakın. Taşı anims. Yok, bu değil. Bakın şu günlük mağazadan aldım. Sahip olduk. Karakter envanteri. Eş zamanlar. Yok bu değil. Allah Allah nasıl olacak ki? Taşı animsten mi? Yo. Eş zamanlardan mı? Yo. Allah. Hermes. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar aldığım şeyi takamadım. Maalesef. Lan hayır hayır bu sefer olmaz. Bu sefer olmayacak. Bir dakika şunu kapatayım. Heh.
Bunlar kayboluyor.
Bu ne? İkidir açılıyor. Heh. Sü sü uçuyorum Allah. Kaç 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 kaç. Gelirse kafasına vururum. Lan hayır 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 hayır. Oha burada tuğla var. Kapanma kapanma kapanma. Oo şurası kapanırsa bitti. Tamam şurası açıldı. Hop. Lan o nasıl oldu? Allah öldüm la. Islık çalayım bari. Oha bir de
Emo! Ömrümüz geçti Emo.
al açtım. Neyse. Aa! Aa! Lan. Oğlum bu ne ya? Hep aynı yaratık. Aga be sıkıştınız orada. Öleceğiniz. Bak oradan beni kurtarabilirsin. Tamam aldı. Kurtar.
Oha!
Evet oğlum öyle bir bug var. Geliyor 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 geliyor. Koş koş koş.
Kanka ben duyuyorsun değil mi?
Hı hı, duyuyorum duyuyorum. Arkadaşlar umarım sesim geliyordur.
Tamam iyi var. Kanka videodayız hala değil mi?
Hı hı. Neyse arkadaşlar ben ölene kadar
Ya of.
geldim. Aa, diyecektim ki oyun bitti. Neyse arkadaşlar siz de o sıra abone olmayı ve like atmayı, yorum yapmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Kanka sesin çok gelmiyor. %50 yap. Kanka laboratuvarı oynamadım lütfen ya.
Arkadaşlar siz de o sıra Arkadaşlar siz de like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bildirim ve yorumu da o arada
Aynen bence de. Bence kanka gümüş dükkanına oy ver.
gümüş dükkanı. Hani nerede benim gümüşüm? Bu arada orada Night çok iyi olur ha. Ama mod seçemiyorum. Saçma sapan özel bot falan için de 20 35 miydi 15 miydi? 10 Robux muydu? Bir Robux istiyordu ama. Aha. Yüklensin bakalım map'imiz. Lan oraya değil. Arkadaşlar bu arada yüklenirken grafikler biraz kötü, onun için özür diliyorum. Millet de noob ama. Bakın mesela şu. Narak 33 Porsche. Tamam, düzeliyor yavaş yavaş. Oyun çökmezse iyi olabilir. Bilgisayar da Windows 10. <clears throat>
Wow, wow.
Dur lan.
Kanka bak masadan masaya atlıyorum.
0 kilometre yeni bir araba alırım alırım. Neyse. Dın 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 dın. Bu arada yaratık gelip beni öldürüp ben de dansımı bitirene kadar siz de abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Aynen doğru söylüyor Emo.
Bu ne? Köşede şey. Ben de uyuyayım bari. Hiç. Ben söyleyemem bir dakika. Adam beni down zannediyor.
Oğlum bir şey diyeceğim. Şu ana kadar en fazla çektiğim video hangisi?
Ha? Şu an
Fazla çektiğim video hangisi?
Doors. Bayağı çektim oğlum.
Hayır hayır, şu ana kadar ne kadar oyun videosu çektim?
Allah 6 tane 7 tane çektim herhalde sen. O da senin sayende.
Parmağımı rahatlat. Ya kanka gel, biz eğlenmeye geldik burada.
Yo, ben burada oturup puan almaya geldim. <laughs> Kayıyorum bak bak. Oo.
Tır lan.
Bu arada arkadaşlar bu çakma nereden aldığımı diye sorarsanız ben bunu günlük mağazadan aldım. Günlük mağazadaydı. Ama şimdi maalesef kaldırıldı. Tekrardan gelir mi bilmiyorum günlük mağazaya. Oo. Bu adamın adını unuttum lan. Neydi lan? Adını unuttum. Fong Guy mıydı? Fong Guy değil değil mi? Değil bence de. Yine sen öldün mü? O benim için önemli olan o. Adam bariyerin şıklığından lan buraya atlamaya çalışıyor. Bariyeri kırmadan buraya gelmeye çalışıyor. Görüyor musun? Lan oğlum beni ne itiyorsunuz? Neyse. Ben de uyuyayım.
Kırıyor.
Hop.
Kırıyor.
Orada bariyerleri şaka maka kırıyor.
Çık.
Aa bak gördün mü? Biz atlayacaktık, oradan atlayacak. Çakala bak. Çakala bak. Dur lan ben sandalyeye çıkamadım. Allah düşüyor. Allah.
Oyundan çıktı kanka.
Kim? Yaratık mı oğlum? Yaratık yok oldu. Where is the yaratık? Where is the monster? Where are you bro? Oh. Abi kapı mapı yok mu ya? Aa, Sünger Bob'taki Bob'un arkadaşı geldi. Aa, oyun görevlilerimiz kazan %33. Tamam şey herhalde. Bu kaşar <laughs> neyse reklam değildir.
Bu modda mı? Hep bu modda oynuyoruz abi, ayıp.
Oo. Lan ben kıracaktım ya. Son anda Allah dur lan şunda canavar gelmeden kırayım da. Son 12 saniye kaldı lan, koş. Oğlum oraya gitme, oradan canavar gelecek. Koş. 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 Koştukça koşuyorum. Koştukça koşuyorum. Ama hiçbir yere varamıyorum. Hayatımın sonuna kadar koş. Koş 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 durana kadar. Burada vent buldum. Ayıp lan. Valla.
Oğlum bence senin sesin net gelmeyecek yine.
Bence de yine gelmeyecek. Mikrofonu boğazıma kadar sokuyorum ama yine de sesim gelmeyecek. Mikrofonu ağzıma mı bantlasam, ne yapsam?
Böyle bayağı zor. Bir dakika, ıslık çalıyorlar. Hemen gidelim. Aa, aa, üst katlara.
Kanka ıslık çalıyorum, gelsene.
Ha, sen miydin lan o? Geliyorum geliyorum geliyorum. Bir dakika, seni alıp geliyorum. Mr. Beast geliyor çünkü. Hop, ben de öldüm. Aferin bana. Aferin bana. Çakma Mr. Beast tarafından öldürüldük. Neyse, gidelim. Artık bir şans. Şey. Bomba koyacağım ben, böyle olmayacak.
96.
İşte geliyor.
Ben de mi Stars? I'm Mr. B.
Geliyor. Özel harekat. Ne yapayım oğlum, seni kurtarayım derken. Planlarım suya düştü. Adam şey yazıyor. Ne diyor adam? Help. Aa, kurtardı bir. Tamam, biri beni taşıyor. Ye falan dedi de. Ama Eymen kurtulamadı. Öleceksin lan. Öleceksin. Oha. Mr. Beast'i laga soktu. Lan ben kurtulamadım. Öldüm ben. Nasıl iş lan bu?
Ya oğlum, siz kimsiniz, arkadaşımı öldürüyorsunuz he? Duyuyorsunuz mu lan beni?
Bir dakika. Neyse arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.